Merhaba arkadaşlar. Şu an Clash Royale videosu çekeceğiz. Öncelikle destelerden bahsedelim biraz. Benim destem böyle 2-9 yani bu arada şu Tesla'yı Tesla evrim dağıtıldığında aldım. Normalde Tesla çünkü 3000 kupada geliyor. Şöyle gösterelim. Şöyle 3000 kupada geliyor. Ama ben de evrimiyle beraber var. Şimdi desteler bence döngü desteleri güzel desteler. Hem az iksir oluyor. Mesela 2-6 da bir döngü destesi. 2-9 da bir döngü destesi. 2-3, 2-1, 1-6, 1-3. Yani 3'ten önce ya da 3'ten işte 3.5, 3-3'ten falan o aralarda olanlar döngü destesi değil. Ama onun dışında onun az olanlar döngü destesi. Şimdi videoya devam ediyoruz. 3 maç atacağız. 3 maç atacağız bu döngü destesiyle. Hadi vur. Vuramadım. Evrimimiz döndü. Valkür'ü kesersin orada. Helal. En azından kuleyle iskeletlerini temizleyelim. Biraz vuracak, yapabilecek bir şeyimiz yok.
Oğlum bunda ben de diyorum niye büyücü oynuyor? Büyücü evrimi varmış da ondan. Bakın baksana daha demin attığım kart şimdi döndü. İnanılmaz hızlı deste. Burayı aldık. Şimdi normalde bu desteğiyle inanılmaz kolay çekiliyor mini Pekka. Bir elektro ruh atıyorsun. Elektro ruh ne alaka? Dondurucu ruh atıyorsun. Bir de iskelet atıyorsun. Zaten her türlü bir de kuleye vurunca o. Oğlum o ne lan? Mübarek ordu geliyor ya. Şöyle yandan da şöyle atalım. Devam ediyoruz. Bu maçımızı aldık. 2 maç daha kaldı. Bu arada öylesine çekiyorum. Yani 2 maç sonra bir şey olmayacak. Böyle masa şeyin oraya vuruyor. Kalorifere vuruyor. Ondan dolayı taktuk ses çıkıyor. Büyücü evrimi güzel de büyücü biraz ağır bir kart işte. 5 iksir. İkinci maçımıza girdik. Daha deminki maçta hiç domuz binicisi oynamadım he. Ona rağmen aldık maçı. Pekka bayağı ağır başladı. Şimdi sadece Pekka atmış olsaydı şimdi 10 iksir birden kullandı. Şu an hiçbir şey yapamaz. Ben diğer taraftan saldırsam hiçbir şey yapamaz. Şu şövalyeyi bir indirebilsek. Tamam. Böyle buz ruhu. Vuramazsın. Heh, vuramadı tamam. 10 iksiri savundum. Ha, cadı biraz vuracak, sorun yok. Biz vurduğumuz kadar cadı da vuracak. Orada bir şey yapabileceğim bir şey yok. Şöyle.
Üf, okçuyu aldı ya. Ha biri ölmedi. Oha çok iyi. Çok iyi. Ne diyorum, çok iyi. Şöyle hem kuleye vurarım hem iskeletleri temizleyeceğim diyorum da. Hiç iskelet vuramadık ki. Tamam, bayağı vurdu o şey. Okçular önü şövalye. Umarım oklar gibi şey yoktur. Gene Pekka. Ya şu Pekka'nın ben gerçekten ecdadına söveceğim ya. Çok gıcık bir kart aga. Hadi oğlum şövalye biraz vur oğlum. Tamam. Bir de 5 iksir atıyor. 2x'e gireceğiz ya. Yaptığı işe bak elemanın. Vurma vurma vurma. Vurma. Ya Pekka vurma işte ya. Neyse tamam. Bir dakikamız daha var. Hiç atabileceğim havadan kart da yok ya. Dönmüyor dönmüyor yok. Ha, oklar da varmış. Ben bunu nasıl savunacağım? Atma artık. Güzel, bayağı vurdu. Hayır ya. Pekka'yı yanlış şeyden attım. Niye Pekka'yı? Niye Pekka? İskeletleri yanlış tarafa attım ya. Şimdi o taraftan onu attı. Biz hadi hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum be. Hadi oğlum be. Hadi. Hayır ya. Almıştım kuleyi. Almıştım kuleyi ya. Son maç. İnanılmaz kısa sürdü video. Ben uzun sürecek sandım. Gelin o zaman sandık açak biraz. Sarmaşık. İyi bir kart çıkmadı. Elmas alalım. Taş pardon. Brawl Stars'ta elmas diye geçiyor ya, kafam karıştı. İkisini de aynı marka yapıyor çünkü.
Benim amacım burada 70'e kasıp şu evrim parçasını almak. Evrim parçasını alınca bir evrim açmış oluyoruz. Şöyle göstereyim. Cellat evrimi açmış oluyoruz. Bir tane parça kaldı sadece. Gerçekten güzel bir evrim ama 5 iksir olması biraz kötü. Dur bakayım ne kadar. Tamam. 10.000 şeyimiz varmış şu an. Yanlış dedim bak. 10.000 yıldız puanımız varmış. Yıldız puanı iyi. Şu an bir karakteri şey yapabiliyoruz. Bayağı kasmışım. Ben bir aralar Pekka'cıydım. Sonra o kadar iyi bir kart olmadığını gördüm. Pekka'yı bıraktım. Ben eskiden Pekka evrimini çok iyi sanıyordum. O kadar da iyi değilmiş yani. Savurabiliyorsun artık Pekka evrimini. İkinci yıldız seviyesi 10.000 diyor da bende 10.000 var. He, 10 seviye gerekiyormuş. Bazı kartların 3 yıldız seviyesi var. İşte şövalyedir. Mesela örnek veriyorum. Sonra işte basit kartlar bunlar. Bombacıdır. Bombacının 2 seviyesi varmış. Yarasalar. Bunun da böyle varmış. Yani iskeletlerin 3 seviyesi var. Mesela silahşörle, iskeletlerle nasıl silahşörü alabiliyorsun? İnanılmaz OP bir kart olarak oluyor çünkü. 3 tanecik şey ya. Bir de bir iksir. Bayağı iyi. Tamam, son maçımız. Biraz konuşma yaptım video uzasın diye. Son maçımız, sonra video bitiyor. Bu taktik hiçbir işe yaramıyor. Öylesine sadece siftah yapmak için yani. Başlamak için sadece. Bunu da sen zaten mesela o çok saçma bir iskelet şey oldu. İskelet ordusu oldu. Almasın ya, almasın ya, almasın ya, almasın ya. Güzel, çok kuramadı. Şimdi o okçulara bir şey yapacak mı? 11 seviye olduğunu gördü ya. Yaptı ama işe yaramadı. Şu an atabilecek hiçbir şeyim olmadığı için Tesla atıyorum. Yoksa daha iyi kartlar yollardım ben ona.
Okçunun bir tanesi gitti ya. Neyse, şeyimiz var, oklarımız var. Bıraktı. Çekmeye çalıştı ama çekemedi. Güzel, barba 5 iksiri boşa gitti orada. Boşa gitmedi de neredeyse bayağı yani vurduk kuleye. Şöyle kuleye de vurabilseydim keşke. Keşke onu kuleye alsaydım. Var ya, 4 iksirim neredeyse boşa gitti ya. Abi bu eleman iksirini bekliyor işte. Ben bekleyemiyorum çünkü hep bir şey atıyor ve destesi de benimkinden hafif galiba. Tamam, vurdu ama bende okçu var, sorun yok. Şu an onlar vuracak. Şövalye vuracak. Valkürü döndüyse Valkür atacak. Direkt eritti. Eritmeye bak. Öyle. Bak şu an biraz iksirim var. Bu da güzel oldu. O vurmasın işte, vurmasın ya, vurmasın. Vurdu. Domuz binicisi attım. Buna karşılık verecek. O kadar da değil zaten yani. Of, çok güzel temizledi ya. Çok güzel temizledi. Ben kuleyi açmamışım bu arada. Hayır ya, hayır ya, hayır ya, hayır ya, hayır ya. Almasın kuleyi, almasın kuleyi. Galiba aldık. Galiba aldık. Aldık, tamam. 60 kupa karlı çıktık. Güzel. 30 kupa düşmedik. 60 kupa karlı çıktık. Bu maçı da kaybetseydik zararlı çıkacaktık bu 3 maçtan. Ama 60 kupa karlı çıktık. Ve daha da yükseldik. Güçlendirme kartını da alalım. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz.